Çoğumuz, hepimiz daha bizdeki olan azalarımızın görevini bilmiyoruz. Göz, el, ayak bu azalardır. Bunların görevi nedir? Bunları nasıl çalıştırmak lazım? Vallahi çoğumuz bilmiyoruz. Vallahi bilmiyoruz. Bak bu gözler Allah'ın rahmetini, bereketini, sanatını, gökleri nasıl semada tuttuğunu, dağların böyle yüksek yüksek tuttuğunu, buna bakarak bu dağı tutan, bu semayı tutan bir Rab var, bir Allah var. Bakarak böyle hamd edeceksin. Ama sen iki gözünü eşinin, işinin, arkadaşının kusurlarını, ayıplarını görmekle kullanıyorsun. Ben gördüm, gördüm. Sen gördün mü? Haberin var mı senin? Ben gördüm. O vurdu, o vurdu. O yalan söyledi, o. Ben gördüm. Herkesi de aracı kılıyor. Ben gördüm. Peygamber ne buyurdu? Şu iki gözün görevi var. Daha çok hadisler var. Bir, kendi kusur ve ayıplarını kullanmakla kullanacağım bir gözünü, kendi kusurlarını. Diğer gözünü karşıdaki insanların iyiliklerini görmekle kullanacaksın. Allah. Biz ne yapıyoruz? Bugün ikisini de karşıdaki insanın kusur ve ayıbını kullanmakla görüyoruz. O da görüyoruz zaten. Rahat görürüz yani. Yani kim yaparsa, kim bakarsa, kim bu iş için çalışırsa görür görür. Tek eşi için değil, herkes için.